Ülkemin güzel insanlarına merhaba. Merakla beklediğiniz inovasyon yarışmamızın startını veriyoruz. Bu yıl 8.sini düzenlediğimiz inovasyon yarışmamızda hayatımıza yenilik katacak tüm projelerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz. 2014 yılında yaptığımız ilk inovasyon yarışmamıza 192 başvuru aldık. Başarılı projeler yeni yarışmacılarımıza ilham kaynağı oldu ve yarışmamızda başvuru sayısı 550'ye ulaştı. Projesine güvenen, geleceğin teknolojisini ben üreteceğim diyenler ortaokul, lise, üniversite, yüksekokul, akademisyen, öğretmen ve özel kategorilerinde yarışmaya katılım sağlayabilir. Her kategoride dereceye giren ilk 3 projeyi ödül yağmuruna tutacağız. Toplam ödül miktarımız ise tam 300 bin lira. Tabii ki bununla sınırlı kalmayacağız. Dereceye giren yarışmacılarımız aynı zamanda Başakşehir Living Lab İnovasyon ve Teknoloji Merkezimizde staj, girişimci olma imkanı da sahip olacak. Ücretsiz olan yarışmamıza ister bireysel, ister grup halinde katılım sağlayabilirsiniz. Unutmayın, projeler için son teslim tarihi 4 Ekim. Yenilikçi projeler yarışıyor, ülkemiz kazanıyor. Bir başka teknoloji durağında görüşmek üzere.